Canım kardeşim.
Aa, 15 katlı, ta aya kadar giden kocaman bir pasta yapsan güzel olurdu değil mi anne? Kat kat bir pasta anneciğim.
Şimdi de mumlarını üfle bakalım Mineciğim.
Ama nasıl üfleyeceğim? Çok yüksek.
Çıkıp üflersin Mineciğim. Mumları üflemezsen doğum günü olmaz.
Hadi Mıncır, mumları üflemeye gidiyoruz.
Ben bir kaloriferin yanına kıvrılıp uyumak istiyorum. Bu kadar macera bana çok fazla.
Hadi Mıncır, lütfen.
Mine ya, beni çok yoruyorsun.
Dayan, az kaldı. Mumlara yaklaşıyoruz. İşte pastamın zirvesine çıktık.
Ama çok acıktım.
Dur acele etme, mumu üflemem lazım.
Aa, siz burada ne arıyorsunuz? Ha, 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 hapşu!